Nasıl güzel bir insansın sen. Olmadı. <clears throat>
Rüzgarlı Tepe yeni bölümde, aşklarının en büyük miladını yaşarken, mutlu ve romantik anlar bizlerle olmaya devam edecek, Halil Zeynep'e olan ilgisini ona sonuna kadar yansıtacak ve sıcak sahneler, sıcak yakınlaşmalar bizlerle almaya devam edecek, Alper her şeye rağmen yüzsüzce konakta kalmaya devam edecek, her defasında Halil onu kovmaktan beter etse de, o her şeye rağmen direnecek, en yakın zamanda Alper Zeynep'i elde etmek için büyük bir oyun kuracak, Canan ise Songül ile bir olup Halil'e söylediği yalanların bedelini ağır bir şekilde ödeyecek. Şu an için Halil kandırılmış olsa da bunu yakın süreçte fark edip gerçeklerin peşine bir kere daha düşecek ve işin aslı muhakkak ki ortaya çıkacaktır. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.